Bildiğiniz üzere Devlet Bahçeli, terörist başı Öcalan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelerek DEM Parti grup toplantısında konuşmasını ve terörün bittiğini söylemesini önermişti. Bunun üzerine CHP Genel Başkanı Özgür Özel de eğer analar ağlamayacaksa her aktör ve her söz önemlidir, sonuna kadar destek olacağız demişti ve el yükseltiyorum diyerek Kürtlere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sahibi olmayı teklif ediyorum demişti. Bunun ardından Muharrem İnce ise hiçbir şart koşmadan memleketteki bütün milliyetçi ve cumhuriyetçi kuvvetleri bir araya gelmeye davet eden bir çağrı yapmıştı. Bu çağrıya şimdiye kadar siyasi partilerden yalnızca Cumhuriyetçi Vatanseverler Partisi'nden olumlu geri dönüş geldi ve Nihat Genç'in de aralarında bulunduğu parti heyeti Memleket Partisi heyetiyle bir görüşme gerçekleştirdi. İnsanların en büyük beklentisi Ümit Özdağ'ın bu çağrıyı desteklemesiydi. Ancak Ümit Özdağ'dan net bir açıklama gelmedi. Özdağ, Atatürk Cumhuriyeti'ne sadık partilerle, isimlerle yan yana mücadele etmeye hazırız dedi. Ümit Özdağ bu açıklamayla yeşil ışık yakmış gibi gözükse de açıklamasında Muharrem İnce'nin çağrısından hiç bahsetmedi. 2023 seçimlerinde kurulmaya çalışılan ancak anlaşmazlıklar nedeniyle kurulamayan ittifakın ardından Muharrem İnce ve Ümit Özdağ'ın yeniden beraber hareket etmesinin sizce nasıl bir etkisi olur? Diğer cumhuriyetçi, milliyetçi ve Atatürkçü partiler de bu çağrıyı desteklerse ve beraber hareket edilirse destekler misiniz? Yorumlarda belirtin.